Peki yeni dönem için planlarınız nelerdir? Biraz bunlardan bahseder misiniz?
Yeni dönemde de izole günler tarzında aktivitelerimiz devam edecek. Ancak geçen seneye ek olarak bir kitap kulübü formatında film izlediğimiz bir birliktelik düşünüyoruz. Üyelerimizden oluşan küçük gruplarla her hafta bir üyemizin seçtiği filmi izleyeceğiz ve yine WhatsApp veya farklı bir mecra üzerinden bu film üzerine konuşacağız. Bu filmi puanlayacağız ve sonraki hafta hangi üyemizin seçtiği filmi izleyeceğimize karar vereceğiz ve bu şekilde dönemi devam ettireceğiz.
Okula dönüş haftası etkinliğimizi bu sene okulların açılmaması sebebiyle okulda yapamıyoruz. Ancak bunu online olarak yapma gibi bir planımız var. Bir dahaki bahar döneminde eğer ki okullar açılırsa okulun ilk haftası tekrar ya Odeon'da ya da Henry Ford çimleri üzerinde bu etkinliği sürdürmeyi planlıyoruz.
Öncelikle bu dönem için bir sürü yeni etkinlik planladık. Onu bir baştan söyleyebilirim. Mesela film okuma üzerine değerli hocalarımızla sohbet tadında seminerler ve söyleşileri hepinizi bekliyoruz. Onun dışında katılanların da aktif rol alabileceği atölye çalışmalarımız da olacak. Onları da planlıyoruz.
Bu dönemde pek çok yapmayı düşündüğümüz şey var. Bunlardan biri de kısa film çekimine, film üretimine devam etmek. Geçen sene zor şartlar altında bir kısa film çektik ve yine pandemi süreci devam etmekte. Yine zor şartlar altındayız ama yine film üretimine devam edeceğiz.
Yeni dönem içinde hem geçen sene yaptığımız etkinliklere devam etmek istiyoruz hem de birçok yeni etkinlik fikri var aslında aklımızda. Benim en çok istekli olduğum ve yapmak istediğim de podcastler. O beni çok heyecanlandırıyor çünkü hem daha önce yapmadığımız bir şey hem de benim hep merak ettiğim, yapmak istediğim bir şeydi.
Bu dönem için birçok planımız var ama benim en çok sevdiğim plan sektörden insanlarla yapacağımız söyleşiler. Yönetmenlerle, yapımcılarla, ışık şefleriyle, ses teknisyenleriyle, sinema dergisindeki yazarlarla, YouTuber'larla. Bu insanlarla yapacağımız söyleşilerin topluluğumuzdaki sinema severler için hem faydalı hem de heyecanlı olduğunu düşünüyorum.
Geldiğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi Kusinema'ya bekliyoruz.